Evet hocalarım, kaldığımız yerden devam edelim. Kitaplara iman kısmı. Bakın arkadaşlar, burası şu açıdan yazılmış. Şimdi e, buradaki kitaplar, yani dört büyük kitabımız biliyorsunuz dinler tarihi açısından da önemli, kelam açısından da önemli. Yani ikisini bakın, Ö S Y M şuna çok dikkat ediyor sorarken. Derslerin ortak konularından sormayı çok seviyor Ö S Y M. Yani bunları mesela Gazali, Gazali bütün derslerde olan bir kişidir arkadaşlar. O yüzden mesela bu sene bir Gazali sorusu var. Mesela burada kitaplardan e, yine sorulacak. Bakın dinler tarihinde zaten işleyeceğiz bunu. Burada da işleyeceğiz. Belki kelamla farklı bir versiyonda sorabilir. Belki yorum sorusu olarak da gelebilir, bilgi de gelebilir. O yüzden biz burayı e, <coughs> dikkatlice dinleyelim arkadaşlar. Şimdi ilahi kitaplardan başlayalım. Suhuf dediğimiz sayf sayfeler vardı arkadaşlar. Sayfalar vardı. Suhuf yazılı kağıt parçası anlamına gelmektedir. Büyük ilahi kitaplar dışında bazı peygamberlere gönderilen vahiyler küçük risaleler halinde kaydedilmiş ve onlara suhuf adı verilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar Hazreti Musa ve İbrahim'e suhuf verildiği geçmektedir. Diğer iki tanesi İdris ve Şit ise onlar ise arkadaşlar biliyoruz ki biz hadislerde gelir bize kaynaklı. Şimdi başlayalım. Birincisi Tevrat. Bakın Tevrat kanun ve şeriat anlamına geliyor. Hazreti Musa'ya indirilen kitabın adıdır. Yahudilerin kutsal metni Tanah'ın ilk bölümüdür arkadaşlar Tevrat. Beş bölümden meydana gelmektedir. E, Tekvin, Huruç, Leviler, Adalar yani sayılar ve Tesniye arkadaşlar. Şimdi Tekvin yaratılış. Arkadaşlar evrenin e, <coughs> ve ilk insan yaratılışından, Hazreti Adem'den, Havva'dan, işlediği suçtan, Hazreti Nuh'tan, İbrahim ve İsrailoğullarının Mısır'dan girişlerinden ve oradaki hayatlarından bahseder. Girişgah olarak, girizgah olarak. Huruç ise, ise çıkıştır. İsrailoğullarının Mısır'dan çıkışını on emirden bahseder arkadaşlar. Leviler ise arkadaşlar ibadetler, dini ayinler ve bayramlar, günahların kefareti, yiyecekler, kurbanlar, evlilik gibi konularda hükmü ifade eder. Yani ibadet konularının ekserisi Levilerde yer alır. Sayılarda ise arkadaşlar yani adalarda çöldeki hayatlarını Hazreti Musa'dan sonra Sina'dan ayrılıp Kenan diyarına gitmesini ele alır. Tesniye ise arkadaşlar bakın e, Hazreti Musa'nın ölümünden ve defnedilmesinden, on emir ve diğer din hükümlerden bahseder arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlar Yahudinin kutsal kitabını Hristiyanlar eski ahit olarak isimlendiriyor. Yahudiler kendi kutsal kitaplarına Torah yani Tevrat, Nevim ve Ketuvim yani Tanah diyoruz ya. İşte Tanah Torah kısmıdır yani birinci kısmıdır. Na Nevim'dir, Ke Ketuvim'dir arkadaşlar Tanah'taki H. Şeklinde üç ana kısmın ilk harflerden meydana gelerek Tanah kelimesini isimlendiriyoruz arkadaşlar. Ee, bunu bilelim. Bir diğer kitabımız Zebur. Arkadaşlar biz Zebur'u bir kitap olarak kabul etsek de Yahudiler kabul etmiyor. Kur'an'da Davud'a Zebur verdik derken buyurulmaktadır. Yazılı kitap anlamına gelen Zebur da Kur'an'dan bahsedilmekte ve onun bazı bilgileri nakledilmektedir. Arkadaşlar e, şimdi günümüzde biliyorsunuz ki Yahudilerde mezmurlar var. Günümüzdeki mezmurların yani Yahudilerdeki mezmurların Zebur, biz de, biz e, Zebur olarak ele alıyoruz.
Burada daha çok ilahi öğreti kitabıdır. Bakın Hazreti Davud hitap gücü, hitabet gücü çok geniş ve çok güçlü, kuvvetli olan bir peygamberdir arkadaşlar. O bu konuşmaya başladı mı insanlar yani böyle hani e, aşık aşık bakar ya. İnsanlar aşık aşık Hazreti Davud'u dinlemeye başlıyormuş arkadaşlar. O yüzden e, yani Zebur da bir ilahi kitap olarak ele alabiliriz yani. E, şiirsel tarzdadır biraz daha. Ama Yahudiler Zebur kitap olarak kabul etmeyi unutmayalım. Mezmurlar ele alınıyor. Mezmurlarda arkadaşlar normal dini törenlerde, ayinlerde okunan bir ilahi formda okunan bir kitaptır arkadaşlar. Unutmayalım. Diğer kitap İncil. Arkadaşlar İncil müjde veya yeni öğreti anlamına gelir. Ya e, Hristiyanlar zaten e, Tevrat'a eski ahit derken yeni ahide de İncil olarak ele alıyor. Hazreti İsa'ya vahyediliyor ilahi kitap olarak. Müslümanların Allah Teala'nın Hazreti İsa'ya İncil adına bir ilahi vahyettiğine inanmamalar, inanmaları gerekiyor. Yani biz kitaplara iman kısmında bu dört kitaba iman etmeliyiz. Hristiyanların kutsal kitabı eski ve yeni ahitte meydana gelen kitabı mukaddestir arkadaşlar. E, biliyoruz ki biz aslında e, Hazreti İsa'da Yahudilere gelen bir peygamberdir. Ama Yahudiler biliyorsunuz ki çok katı kuralları olan bir toplum olduğu için Hazreti İsa'yı kabul etmiyor ilk başta. Yeni ahit kitapların resmen tanınması kanonizasyon süreci e, uzun bir süre kapsamaktadır. Şimdi burada önemli olan husus arkadaşlar, biliyoruz ki, biliyoruz ki İncil'de yani e, papazlar veya Hristiyan alimler biliyoruz ki e, belli başlı toplantılar düzenliyor. Burada da İncil'lerin kendi içinde bölümler var arkadaşlar. Onlar ben e, burada ele almadım. Ha, e, dinler tarihi kısmında ele alacağım. Ama e, orada önemli. Daha önce oradan bir soru geldi. Yine gelir mi? Gelir arkadaşlar. Şimdi peygamberde iman kısmını işleyelim. Arkadaşlar bakın, insanlara Allah'tan mesaj getiren kimse veya Allah katında yüksek makam sahip kimselere gelen nebi, diğer anlamı ise kendisine belli bir görev verilerek bir yere gönderilen elçi manasında Resul kullanır. Şimdi Resul ve Nebi'nin farkını bilmek lazım. Ee, kendisine kitap verilenlere biz Resul diyoruz. Nebi ise kitap gelmeyip duyarcı olarak gelen peygamberlere diyoruz. Bakın bazı mesela e, nasıl diyeyim, bizde bir oluşumlar vardır, mezhepler. Bu çağdaş akımlar diyoruz ya, mesela Bahailiktir, ondan sonra Kadiyanliktir. Onlar bu ayrıma giderek kendini nebi ilan eden de vardır arkadaşlar. Çünkü e, peygamberlik bitti, yani gelmeyecek bir daha, ama onlar yorum yapıyor buradan. Diyor ki tamam diyor, her Resul bir nebidir diyor ama her nebi Resul değildir diyor. O yüzden diyor nebilik daha devam etmektedir diyor ve e, halen nebilik süreci devam ettiği için ben kendimi nebi ilan ediyorum diyor adam. Değişik görüşler. Şimdi peygamberlerin sayısı arkadaşlar Kur'an'da genel olarak toplamda yirmi beş tane peygamberin ismi geçer. Hadislerde nebi sayısı yüz yirmi dört bin, Resul sayısı olarak yüz on üç tane olarak geçmektedir. En çok peygamber isminin geçtiği sure En'am suresidir. Ee, bildiğim kadarıyla on sekiz tane olmaz. Arasında yani Enbiya suresiyle arasında bir, bir peygamber fark var. Birisi on sekiz, on yedi ya da on dokuz, on sekiz olması lazım. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar peygamberin cinsiyetleri erkek olarak gelmiştir bütün peygamberler. Ee, Maturidiler kadın peygamber gelmeyeceğini söylerken Eşariler de şunu söylüyor. Kadın da peygamber gelebilirdi diyor. Ama diyor peygamber, yani Allah diyor kadınlar olarak peygamber hiç göndermemiştir. Şimdi mucize başlığımız var. Mucizeyi biz arkadaşlar olağanüstü hal ve olaylara mucize diyoruz. Üçe ayırıyoruz. Maddi dediğimiz hissi mucizeler, akli ve manevi, haberi mucizeler. Şimdi hissi maddi mucizeler neler? Tabiat kanunlarını değiştirebilen e, ilahi fiillerdir. Ayın ikiye yarılması, miraç gibi olaylardır arkadaşlar. Bunlar maddi. Hissi, hissi deyince duygu olarak algılamayın, maddidir. Akli ise manevi mucizedir. Bu da insanların akıl yürütme gücüne hitap eden ve onları akıl kanıtlarla baş başa bırakan geçenler, geç, gerçeklerden oluşan Kur'an-ı Kerim'dir. Şimdi mesela Kur'an-ı Kerim'de Rum suresinde arkadaşlar daha Bizans ve Rum e, biliyoruz ki Bizans ve Sasaniler o zaman iki tane güçlü devlet. Bunlar savaşıyor değil mi? Devamlı savaş halinde. Daha bakın savaşlar başlamadan önce kendi aralarındaki Rum suresinde Bizans'ın galip geleceğiyle ilgili ayetler var. Buradan dolayı şimdi akıl yürütme sahibi olan bir kişi der ki daha diyor bunda zaten e, bir müşrik keşfediyor. Yani müşrik mi kafir keşfediyor, sonra Müslüman oluyor arkadaşlar o kişi. Mesela şey diyor, ben diyor bunu ilk şey yaptığımda şaşırdım. Çünkü on yıl sonra ne savaş oluyor arkadaşlar. Ve Sasani büyük bir e, yenilgiye uğruyordu Bizans tarafından. Mesela Ebu Leheb, e, Tebbet suresi. Şimdi Tebbet suresi indiğinde zaten Ebu Leheb hayattaydı arkadaşlar. Şimdi Leheb, yani Ebu Leheb ben inanıyorum dese otomatikman ayet zaten inkar edilecekti değil mi? Ne diyecekti mesela müşriklerin önünde gelen Ebu Cehiller? Ya baksana kardeşim, bizim Ebu Leheb'e sure geliyor. Peygamber diyor sure geldiğini iddia ediyor. İşte o inkarcıdır, eşi de odun taşıyacaktır falan ne böyle bahsediyor. Ama bizim Ebu Leheb Müslüman oldu. O zaman buna ne, ne diye inanacağız diyor. Bakın burada da mesela Ebu Leheb hayattayken daha bu sure iniyor, ona inanmayacağını zaten söylüyor. Bu akli manevi mucizedir. Şimdi haberi e, mucizeler peygamberin doğrudan Allah'tan melek aracı aldıkları vahiylere dayanarak verdikleri haberlerden oluşur. E, Hazreti İsa'nın insanların evlerinde ne yedikleri ve sakladıklarından haber vermesi, e, Hazreti Peygamber'in geçmiş peygamberler hakkında bilgi vermesi, Kur'an Peygamber, e, Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin geçmiş dönemdeki olaylardan bilgi vermesi arkadaşlar. Mucizenin gerçekleşme özellikleri. Mucizenin gerçek faili Allah'tır arkadaşlar. Peygamberlerin mucizesi mecazi bir ifadedir. Tekrar olmayan ve tabiat kanunlarına aykırı gerçekleşen olaylardır. Peygamberlik iddiasında bulunanlara özgüdür. Peygamberlerin meydan okumasından hemen sonra gerçekleşmesi gerekir ki anlam ifade etsin. Mucize Allah'ın fiilidir. Mucize peygamberlerin isteğine uygun olur. Mucizenin tamamının Allah'ın iradesine bağlı olarak cereyan etmesi önemlidir. Şimdi şurada bir önemli kavramımız var. Olağanüstü durumlarla ilgili kavram arkadaşlar. beş tane. Bundan daha önce soruldu. Yine sorulmuş sorulur. Mesela Hazreti İsa'nın Beşik'te konuşması gibi.
İRHAS, peygamber olacak şahsın daha peygamber olmadan önce gösterdiği olağanüstü durumlarda Hazreti İsa'nın Beşik'teyken konuşması. Örneğin bu daha önce soruldu. Keramet ise arkadaşlar peygamberine gönülden bağlı olan, ona titizlikle uyan veli kulların gösterdikleri olağanüstü durumlardır. MEUNET ise veli olmayan Müslüman kuluna darda kaldığı ya da sıkıntıya düştüğü zaman onu darlık ve sıkıntıdan kurtarma durumudur arkadaşlar. MEUNET. Kötü bir anlam gibi duruyor değil mi? MEUNET, me, melun gibi aynı ama öyle değil. MEUNET olumlu bir durumdur arkadaşlar. İstidraç arkadaşlar kafir ve günahkar kişilerin arzu ve isteklerine uygun olarak e, olan olağanüstü durumlardır. Şöyle mesela bir rivayete göre şey derler. Aslı astar var mı bilmiyorum. Şimdi e, Rusya'da kim vardı? Rusların bir lideri vardı. E, Lenin. Ha, Lenin'in uçtuğu söyleniyor mesela. Doğruluğu var mı bilmiyoruz yani ama böyle bir şey geçiyor. Ben birkaç yerde okumuştum bununla ilgili. Bu mesela istidraçtır arkadaşlar eğer böyle bir durum varsa. İhanet ise arkadaşlar kafir günahkar kişilerden arzu isteklerine aykırı olarak meydana gelen olaylardır. Mesela e, hatırlayın Müseylemetül Kezzab bir kişi işte gözleri e, gözlerini kör ediyor arkadaşlar. İyileştireceğim diye. Yani gözlerini iyice kör ediyor. Bunlar basittir arkadaşlar. E, kafanızda tutabilirsiniz. Kur'an'da adı geçen peygamberler arkadaşlar. Hazreti Adem ilk insan olduğu gibi ilk peygamberdir arkadaşlar. İlk şeriat bakın Nuh'a verildi. Nuh peygamberi. Nuh ilk Resulken Adem ilk nebidir. Yani Adem'e bir şeriat yoktu. Adem sadece peygamberdi. E, toplumunu uyarıyordu. Ama Nuh'a bir şeriat da verildi arkadaşlar. Unutmayın. Lokman, Zülkarneyn ve Üzeyir peygamber olup olmadıkları belli değildir. Bu soruda soruda arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçiyor ama peygamber olup olmadıkları belli değildir. Mesela Lokman e, biliyorsunuz ki oğullarına öğüdü çok meşhurdur. E, Lokman Hekim diyoruz biz, hem hekimlik anlamda önemli bir kişidir. Zülkarneyn arkadaşlar Allah için savaşmıştır. E, biliyoruz biz bunu. Hatta Zülkarneyn'le ilgili e, Yahudilerin kaynağında geçer. Bunun olayını anlatayım size kısaca. Biraz da bilgi edinelim. Arkadaşlar e, şimdi Mekke'de Hazreti Peygamber Müslüman e, pardon peygamber olduğunu iddia edince Hazreti Muhammed'in direkt Medine'deki Yahudilere gidiyorlar. Bize birisi geldi. Yahu, e, peygamber olduğunu söylüyor, nasıl anlarız diye. Onlar da diyor ki ya Yahudiler de bize diyor üç soru soracağız diyor. Ona bir söyleyin diyor. Sonra gelin bize söyleyin cevabını diyor. Diyor ki ruhla ruhu sorun diyor, nedir diyor. Zülkarneyn'i sorun diyor. Bir de kelam mıydı Allah'ın sıfatı mı öyle onunla ilgili bir soruydu arkadaşlar. Ama ruh ve e, şey kesin var Zülkarneyn. Zülkarneyn'i duyunca müşrikler şaşırıyor. Bu Zülkarneyn kimdir? Çünkü arkadaşlar Yahudiler tutucu olduğundan dolayı dışarıya bilgi vermiyor. Zülkarneyn'i sadece o dönemde Yahudiler biliyor. Peygambere koşa koşa geliyor, soruyoruz. Adamlar artık şeyi bırakmıyor. Zülkarneyn kim onu öğrenmek istiyor meraktan. Peygamber de ayet gelince Zülkarneyn kim olduğunu söylüyor. Koşarak Yahudilere gidiyorlar. Medine'yi anlatıyorlar. Böyle böyle doğruluğu var mı diye Zülkarneyn'i anlatıyor. Ondan sonra tamam diyor peygamber. O peygamberdir, sakın sakın ona bulaşmayın diyor. Yoksa diyor helak olursunuz diyor. Ama Yahudiler de iman etmiyor.
Ee, arkadaşlar Kur'an'da bütün peygamberlerin nübüvvetlerine inanılması ve aralarında hiçbir ayrıma gidilmemesi gerektiği belirtilmiştir. Bunun yanında peygamberler arasında derece farklarının bulunduğu kabul edilmiştir. Mesela İbrahim'e Halil, Davud'a krallık ve nübüvvet, Süleyman cinleri, kuşları ve rüzgarları emrine vermek, Hazreti Muhammed'e cinlere ve insana peygamberlik göndermiştir. Yani e, birçok vasıflarda vardı. Şimdi peygamberlikle ilgili imamet başlığımız var. Arkadaşlar imamet yani biliyoruz yani nasıl olacak onu söylüyoruz. İmamet Şia açısından Allah'ın seçimiyle Hazreti Resul'ün ardı olarak İslam toplumunun din ve dünya yaşamının liderlik makamıdır. Yani halifelik makamıdır. Şia anlayışına göre kendi peygamberi döneminde imamın kim olduğunu tanıtmıştır. Bu da Hazreti Ali'dir. Eşariler de diyor ki <clears throat> İmameti bilmek farzdır halifeyi ama hüsn ve kubuh hiçbir şeyin Allah'a farz olduğunu inanmadıklarından insanlara farz bilmektedirler. Nakli olarak saymışlardır. Mutezile diyor ki Maturidiye, İbadi ve bir grup Zeydi yedi imameti insanlar için farz bilmektir. Bazıları akli, bazıları nakli saymışlardır. E, hariciler de diyor ki zalim imama itaat edilmez. Naslara aykırı davranması durumunda imama isyan edilebilir. Kureyş'ten gelmesi şart değildir diyor arkadaşlar. Unutmayın bakın. Şia açısından imamet Hazreti Ali ve onun üstün tutuluyor. Nakil olarak sayılıyor. Eşariler de e, farz olarak biliyor. İnsanlara bunu nakli saymışlardır. Mutezile, Maturidi, İbadiye bir grup Zeydiye de arkadaşlar İnsanlar yine bunu farz biliyor. Buradaki farz e, işte bilinen kişinin farzından değil, E, imametin farz olmasından dolayı. Bazıları akli, bazıları nakli olarak ele alıyor arkadaşlar. Unutmayalım. Ee, arkadaşlar videomu burada bitireyim. Ahirete iman kısmını ayrı bir videoda ele almak istiyorum sizler için. Ee, kanalıma abone olup yorum ve beğeni atarsanız çok sevinirim.